Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. 13-19 Ocak tarihleri arasında konuşuyoruz. Yengeç burçları için geçtiğimiz hafta oldukça önemliydi. Burçlarında bir tutulma gerçekleşti. Yavaş yavaş o artmış olan gerilimin azalmaya başladığı bir sürece geçiş yapıyoruz. Bu büyük olasılıkla birazcık da sakin bir sürece geçiş yapabileceğiniz bir haftadayız. Venüs en azından sizi destekleyici olan Balık burcuna geçiş yaptı. Bu anlamda birazcık daha sosyal hayattan destek alabileceğiniz bir zaman aralığına geçiş yapıyoruz. 9. ev konularında etkin olacaktır. Yani birazcık daha akademik alan, basın yayın, yayıncılık, uluslararası konular, yasal konular bu anlamda sizler açısından oldukça destekleyici bir zaman aralığı. Tabii ki pazartesi günü Güneş'in ve Plüto ve Satürn'e bir kavuşum açısı gerçekleşecek. Burası birazcık zorluyor olabilir sizi hala. Çünkü Oğlak Burcu'nda bu göstergeler, karşı burcunuz olan Oğlak'taki oldukça yoğun gezegen birikmesi ve tutulmalar sizi biraz ilişkilerle ilgili konularda zorluyor. O yüzden de burası bir miktar sıkıntı yaratabilir size pazar günü. Özellikle birilerini ikna etmeniz gerekiyorsa eş figürleri, otorite figürlerinde bazı zorluklar söz konusu olabilir. Bunun için daha çok salı ve çarşamba günü değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü burası birazcık daha uyumlu açıların olduğu bir zaman aralığı. Eşle, ortakla ya da otorite figürleriyle çözülmesi gereken problemler varsa salı ve çarşamba bunun için çok çok daha uygundur. Perşembe günü Merkür artık Kova burcuna geçiş yapıyor. Sizler açısından birazcık daha ortak gelirlerle ilgili konularda gelişmelerin yaşanabileceği bir zaman aralığındayız. Özellikle finansal konularda atılacak imzalar, teklifler, konuşmalar gündeme gelebilir. Özellikle de internet üzerinden yapılabilecek her tür iletişimle ilgili konuda bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Burası birazcık daha yoğun olmaya başlayacak. Venüs'ün Uranüs'te destekleyici bir açısı var her şeyden önce. Sizler açısından da özellikle yayıncılıkla ilgili konularda belki bazı desteklerle karşılaşabilirsiniz. Bu anlamda özellikle arkadaş gruplarından, sosyal çevreden destek alabileceğiniz bir süreçtir. Burada karşınıza çıkabilecek fırsatları iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Cuma günü nispeten daha sakin olmakla beraber öğleden sonrası açıkçası birazcık yavaş ilerleyebilir. Ay boşlukta olacak çünkü. O yüzden sabahtan işlerinizi halletmenizi tavsiye ederim. 4'ten sonra çok hızlı gelişmeler kaydedemeyebilirsiniz. Birazcık daha böyle o tarih içerisinde, o zaman aralığı içerisinde başlayan işler biraz havada kalabilir açıkçası. Cumartesi günü Merkür'ün Uranüs'te bir kare açısı var. O yüzden de arkadaşlarla beraber ortak işler, özellikle maddi konular işin içerisinde ise bazı gerilimler doğabilir. Burada özellikle teknolojik konularla ilgili alanda bazı stresler yaşayabilirsiniz. Burada önemli olan maddi konularla ilgili yapılacak gelişmelerin, ortak gelirlerin biraz organize edilmesiyle ilgili teknik arızalar söz konusu olabilir. Buraya biraz dikkat etmek gerekiyor. Pazar günü ikili ilişkiler anlamında birazcık daha destekleyici bir zaman aralığı. Tıpkı salı ve çarşamba günü gibi burayı da iyi değerlendirebilirsiniz. Özellikle ikili ilişkilerdeki buzları eritmek için iyi bir zaman aralığı olabilir. Destekleyici etkiler vardır. Genel olarak açıkçası bu tutulmanın verdiği stresi yavaş yavaş üzerinizden atmaya başladığınız bir zaman aralığına geçiş yapıyoruz. O yüzden de Haziran'a kadar birazcık daha bu son tutulmalarda karşınıza çıkan dinamikleri değerlendiriyor olacaksınız. Genel olarak olumlu bir hafta olarak görüyorum sizler açısından. En azından Venüs'ün burcunuza uyumlu bir göstergede hareket ediyor olması işbirliklerinden gelebilecek güzel destekleri göstermekte. Astrokronos'ta neler var? Bir kariyer astrolojisi seminerimiz olacak. Özellikle şehir dışındakilerden gelen talep doğrultusunda düzenlendi. Bu eğitimi daha önce İzmir'de 3 kez düzenledik. Şimdi ilk defa online yapıyoruz. Linklerine Astrokronos etkinlikler sayfasından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda geri giden gezegenler ve boş evlerle ilgili olarak iki seminerimiz daha olacak. Aynı etkinliklere de yine sayfa üzerindeki etkinlikler sayfasına ulaşabilirsiniz. Keyifli bir hafta olmasını diliyorum sizler açısından. Görüşmek üzere, hoşça kalın.